Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Salih Bademci ile beraber yeni videomda hoş bulduk. İki başarılı isim yeni bir diziyle ekranlara çıkacak. Kanal D ekranlarında yayınlanacak olan Dilek Taşı dizisinin başrolüne çekilen Hazal Subaşı ve Salih Bademci partner olarak çalışacak. İkiliden güzel görüntüleri, yeni kareleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.